Açık cezaevi izinleri uzatıldı mı, ne zaman bitecek? Açık cezaevi izinlerinde son durum. Açık cezaevi izinleri 2022, Mart ayının ilk günlerinde öne çıkan konulardan oldu. 31 Mart tarihine kadar uzatılması kararlaştırılan açık cezaevi izinleri ile ilgili yeni bir karar alınıp alınmayacağı gündeme geldi. 5. Yargı paketinde ceza infaz kurumlarındaki Kovid-19 izinleriyle ilgili maddenin de ihdas edildiği yargı paketiyle izin süresinin 31 Mayıs 2022'ye kadar uzatılabileceği bildirilmişti. Peki açık cezaevi izinleri ne zaman bitecek, uzatıldı mı? İşte 2022 açık cezaevi izin süreleri hakkında ayrıntılı bilgiler. Açık cezaevi izinleri hakkında Adalet Bakanlığı Ceza ve Tevkifevleri Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada şu ifadeler yer almıştı. 5275 sayılı kanunun geçici 9/5 maddesi uyarınca alınan Sağlık Bakanlığı Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü'nün 26 Ocak 2022 tarihli yazıları ile Kovid-19 pandemisine ilişkin salgın riskinin ortadan kalkmamış olması nedeniyle hükümlülere verilen Kovid-19 izin sürelerinin 2-2 ay süreyle uzatılmasına dair önerisi doğrultusunda açık ceza infaz kurumlarında bulunan veya açık ceza infaz kurumlarına ayrılmaya hak kazanan hükümlüler ile denetimli serbestlik tedbiri uygulanmak suretiyle cezalarının infazına karar verilen yükümlüler hakkındaki izin sürelerinin 31 Ocak 2022 tarihinden itibaren 2-2 ay süreyle uzatılmasına karar verilmiştir. Şu ana kadar resmi bir açıklama gelmedi ama kendi düşüncemiz izinlerin 2 ay daha uzatılacağını düşünüyoruz ve resmi açıklama gelince sizlerle paylaşacağız. Lütfen kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Açık cezaevi izinleri uzatıldı mı? Ne zaman bitecek? Açık cezaevi izinlerinde son durum. Açık cezaevi izinleri 2000